Birlikte Kanserle Mücadele Derneğimizin bugün sizlerle paylaşmış olduğu, ayrıntılarını paylaşmış olduğu Can Özüm projesini biz de Yalova, Yalova Kızılay Şubesi olarak destekliyoruz. İlimizdeki sivil toplum örgütleriyle koordineli bir çalışma içerisindeyiz. Kızılay, Türk ulusunun müşterek adresidir. Ee, Birlikte Kanserle Mücadele Derneği kurulduğu günden bugüne değin bizimle planlı, programlı bir çalışma içerisindedir. Biz de imkanlarımız ölçüsünde tüm sivil örgütlerle olduğu gibi Birlikte Kanserle Mücadele Derneği'nin de yanında ve yakınındayız. Şu an Deniz Hocam'dan sizlere ayrıntılarını ve Nurcan Başkanım'dan ayrıntılarını aldığınız Can Özüm projesinin de hem dernek üyelerimiz için hem de ilimizde yaşayan tüm yurttaşlarımız için önemli bir katma değer olacağını düşünüyorum. E, projeyi destekliyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Deniz Hanım, sizden yine kısaca bir projeyi anlatmanızı istiyoruz.
Evet.
Kayıt altına alalım.
E, projemizin adı Can Özüm Projesi. Burada yapmak istediğimiz şu, özellikle lösemi gibi, e, acil trombosit ihtiyacı gibi kan ihtiyacı olan kanser hastalarının ve ailelerinin e, derdine çare bulmak bir bakıma. O yüzden bütün Yalova e, halkına duyurmak istiyoruz ki e, düzenli olarak kan bağışına uygun insanların bize ulaşmasını istiyoruz. E, ister web sayfamız üzerinden, isterse e, iletişim bilgilerimiz üzerinden bize ulaşarak, detaylı aydınlatma metnimizi okuyarak, bize rıza vererek düzenli kan bağışçımız olabilirler. Onların verileri bizde gizli kalacak. İhtiyaç olduğu zaman biz onlara ulaşarak kan vermeye müsait olduklarını teyit ettikten sonra e, hastayla onları, aileleriyle onları buluşturacağız vericileri. E, tabii ki böyle bir şeye niye ihtiyaç duyulduğu kısmını e, Nurcan Başkanımızdan, dernek başkanımızdan dinleyin. Benim burada söylemek istediğim bunun nasıl işleyeceği kısmı. Siz değerli basın aracılığıyla da duyurmak istiyoruz ki herkes bu konuyu birbirine dağıtma, ulaştırma konusunda duyarlı olsunlar ki çok sayıda elimizde farklı kan gruplarından e, vericilerimiz olsun ki hastalarımız hastanelerde e, kan beklerken çaresizlik hissetmesinler, dertlerine derman olalım.
Sayın Başkan, Nurcan Hanım, sizden de bir açıklama alalım.
Neden? Evet, neden Can Özüm? Eee, iki bin beş yılında maalesef lösemiden oğlumu kaybettim. O, e, bir iki sene içerisinde, e, fakültede neler yaşandığını çok iyi biliyorum. E, ben, e, size de daha sonra vereceğim. E, bazı bilgiler yazdım buraya, e, faydalı olmak açısından size. Ama kısa bir kuble size şimdi söyleyeceğim. Neden Can Özüm?
Ee, siz hiç çaresizlikten etrafınızdakilere kan ihtiyacı için yaşlı gözlerle yalvardınız mı? Kan vermek üzere hastaneye gelen gönüllülerin ayaklarına kapandığınız oldu mu? Evladıma umut oldunuz diye kendilerini onlarca defa öptünüz mü hiç? Siz çaresizlik nedir bilir misiniz? Ben kan alma odasında evladına kan gönüllüsü bulamayınca dizlerinin üzerine çökmüş hüngür hüngür ağlayan babayı gördüm. O evladı kan bulamazsam evladım ölecek diye kendini parçalayan babayı gördüm. Evet. Amaç bunun içindi işte. Can Özüm, e, aynı şekilde biz de çocuğumuzda kan arayışı içerisindeydik. Yani çocuğun aciliyetine mi yanalım, kan peşine mi koşalım? E, yabancı bir ildeyiz, kimseyi tanımıyoruz, nereden kan temin edeceğiz bilmiyoruz. Bu sıkıntı o kadar kötü bir şey ki onun için zaten iki bin on dört yılında başladık, e, bu, e, ilimizde tedavi görme, e, için çabaya. E, ve iki bin on dört yılında topladığımız yirmi beş bin imzayla, e, nihayet iki bin on beşte çok çabaladıktan sonra, e, kemoterapi ünitesini getirttik. Onkolojinin de öncüsü olacağız demiştik, e, ve nihayet artık onkoloji de geldi ama bununla yetinmiyoruz. E, daha istiyoruz, daha artık hiçbir şekilde radyoterapiden kemoterapiye, psikolojik tedaviye kadar, nükleer tıpa kadar artık hastalarımız ilimizde ve burada tedavi olsun istiyoruz. Bunun çabası içerisindeyiz. Bir sağlık müdürlüğüne de gittik. Deniz Hocam da söyleyecektir. Kendisine imzalardan bahsettik. P E T cihazıyla ilgili yirmi yedi bin imza topladığımızdan bahsettik. Ee, kendileri bize söz verdiler. Kendilerini bekliyoruz. Gerekirse yine öncekinde olduğu gibi yine meclise kadar gider, yine sesimizi duyururuz. Yeter ki halkımız, hastalarımız artık kendi illerinde tedavi olsun. Artık o moralle daha, daha, e, sağlığına endeksli yaşasınlar istiyoruz. Deniz Hocam buyurun.
Evet, yani bu e, bir bütün olarak bak, bakmak ve ismimizde olduğu gibi hep birlikte bu sağlık sorunlarına çözüm olmak üzere işbirliği yapmamız gerekiyor. E, burada bir e, hastanemiz var. Hastanemizin aynı zamanda bir üniversite hastanesi olarak araştırma uygulama e, eğitim hastanesi, üniversite hastanesi olarak Yalova Üniversitesi'nin tıp fakültesinin öğrencileriyle, eğitim kadrosuyla bütün hastalara hizmet verecek şekilde gelişmesi tabii ki bizim için de özellikle kanser ve kanserle ilgili hastalıklar için de bütün tedavileri burada alıyor olmaları çok değerli. Çünkü hasta e, psikolojisi içerisinde, aynı zamanda tedavilerin ağırlığı içinde ve ekonomik zorluklar içerisinde başka şehirlere tedavi olmaya gitmek, kontrollere gitmek yorucu. Hem maddi hem fiziki hem manevi yorucu.
Evet.
Bu, bunun artık ortadan kalkması gerekiyor bu zamanda. Yalova küçük bir il değil.
Gittikçe büyüyen bir il. Dolayısıyla bu eksikleri de hep beraber gidermek üzere biz de sivil toplum olarak e, Yalova'da aktif olarak e, çalışan, kanser hasta hakları ile ilgili, has-, kanser hastaları ile ilgili çalışan bir dernek olarak üzerimize düşeni yapıyoruz. Ama sizlerin aracılığıyla da kamuoyuna bu duyuruyu yapmak istiyoruz. Bu hepimizin bireysel sorunu değil, hepimizin, hepimizi ilgilendiren, çünkü bir gün hepimiz ailemizden biri, e, bizden biri de bu hastalıkla tanışabilir. E, olasılığı gayet yüksek olan, e, bir hastalık. E, bana ne dememek lazım. Başka, hep başka, çünkü genelde şöyle ölümler, hastalıklar hep başkalarının başına gelir diye düşünülüyor. Böyle bir şey yok. Herkesin başına gelebilir, değil mi?
Kan her zaman kullandığımız bir e, tanıtım logosudur bu. Acil değil, sürekli ihtiyaçtır. Bu bakımdan e, derneğimizin kan bağışı farkındalığını ve bunun sürekli hale gelmesi için yapmış olduğu çalışmayı anlamlı buluyoruz. Daha öncesinde e, yaşanmışlıklar e, Nurcan Hanım, Nurcan Başkan tarafından ifade edildi. E, bugün özellikle belli kan gruplarında WhatsApp grupları oluşturuluyor. İnsanlar birbirine erişebilsinler, ulaşabilsinler diye. Bu bakımdan e, önceki yaşanmışlıklar bir tecrübedir. Ama şu an kanla ilgili e, ciddi anlamda büyük bir sorun yaşamadığımızı ifade etmek isterim. İl olarak da Türkiye sıralamasında çok iyi bir yerdeyiz. Bu anlamda kan alma birimindeki e, tüm çalışanlarımı da canı gönülden tebrik ediyorum yani. İl olarak iyi bir yerdeyiz.
Teşekkür.